Kökeni. Relic, Fossil Group'un bir markasıdır. Fossil, bin dokuz yüz seksen dört yılında kurulan ve dünya genelinde birçok saat markasına sahip olan büyük bir saat ve aksesuar şirketidir. Dolayısıyla Relic saatler, Fossil'in tasarım ve üretim tecrübesinden faydalanır. Tasarım felsefesi. Relic saatler, genellikle klasik ve modern tasarım unsurlarını harmanlar. Paslanmaz çelik kasalar ve kordonlar, minimalist kadran detayları ve bazen de altın kaplama gibi unsurlar hem dayanıklılık hem de şıklık sunar. Deri kayışlı modeller de klasik bir duruş sergileyen seçenekler arasındadır. Hedef kitle. Relic, geniş bir kitleye hitap etmeyi amaçlar. Hem erkek hem de kadın koleksiyonları bulunur ve farklı stil beklentilerine cevap verecek çeşitlilikte modeller sunar. Zamansız estetik ve her anı özel kılmak gibi ifadeler, markanın kullanıcılarına sunduğu değeri vurgular. Fonksiyonellik ve özellikler. Relic saatler genellikle kuartz mekanizma ile çalışır, bu da onlara hassas zaman tutma özelliği kazandırır. Su geçirmezlik, takvim gibi ek özellikler de modellerine göre değişebilir. Erişilebilirlik. Relic, kaliteli ve şık saatleri daha erişilebilir fiyatlarla sunarak geniş bir kullanıcı kitlesinin tarzlarını tamamlamasına olanak tanır. Özetle, Relic saatlerin hikayesi, köklü bir tarih yerine modern yaşamın dinamiklerine uyum sağlayan, stil sahibi ve fonksiyonel saatler üretme üzerine kuruludur. Fossil Group'un bir parçası olarak tasarım trendlerini takip eden ve kullanıcılara günlük stillerini tamamlayacak çeşitli seçenekler sunan bir marka olma yolunda ilerlemiştir.